Ee,
Güzelim. Neden sinsi sinsi geliyorsun? Ödüm patlattın.
şey özür dilerim Handan Hanım. Ben akşam yemeğine Tuğba Hanım'dan başkası gelecek mi diye soracaktım da. Akşam yemeğine Tuğba Hanım'ı davet edeceğinizi söylemiştiniz ya.
Ha, sen biraz fazla hazırla yemeği. Belki Sinan'la Beren de gelir.
Tamam.
Eğer Ayşe'nin çevresinden kimse bilmiyorsa Neriman hemşire birilerine anlatmış olmalı. Yok, bunun başka bir açıklaması yok. Biliyordum geleceğini. Neden geliyorsun peşimden?
O fotoğrafı istiyorum.
Ayşe, vermeyeceğim dedim sana.
Bunu bana çok görme. Oğlumun fotoğrafını bana ver.
Ya sen anlamıyor musun? Fotoğrafı vermeyeceğim.
Oğlumun fotoğrafını bana ver Handan. O benim oğlum.
Bana bak. Sen benim evime gelip bana bu şekilde davranamazsın, tamam mı? Defol git buradan. Bir daha da sakın buraya gelme.
Gitmeyeceğim.
Sana defol dedim ve bir daha sakın evime adımını atma. Tamam mı?
Buradan doğru ablana gideceğim şimdi. Bütün olanları en başından anlatacağım. Eğer bana fotoğrafı vermezsen ablana gideceğim diyorum. Anlıyor musun? Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Kaybedecek hiçbir şey yok mu Ayşe? Bir daha düşün istersen. Mesela oğlun, onu para için sattığını öğrenirse ne olur Ayşe? Aa İpek. İpek'i aile kabul etmezse? Ay kız kahrolacak.
Hiç kimse satmaz evladını. Gerçeği öğrendikleri zaman hak vereceklerdir bana.
Ama sen sattın.
Mecburdum. Ver şu fotoğrafı bana ne olur. Bak, yoksa gidip ablana her şeyi anlatacağım. Bana başka çıkar yol bırakmıyorsun. Bir fotoğraf sadece. Yemin ediyorum kimseye göstermeyeceğim. Ver şu fotoğrafı bana hadi.
Kimseye göstermeyeceğine söz veriyor musun?
Söz veriyorum. Sana da hiçbir şey yapmayacağım. Tabii sen bana adamlarını göndermediğin sürece. Hah.
Tamam bekle. Al. Ha. Ama kimseye göstermeyeceksin, tamam mı? Bir daha da sakın buraya gelme. Duydun mu beni?
Ayşe, bu fotoğrafı kimseye göstermiyorsun. Evime de bir daha adımını atmıyorsun. Bak bir daha onun yüzünü göremezsin.
Çok güzel değil mi?
Şimdi sana son kez soruyorum. Bu sırrı bilen başka biri var mı yok mu?
Ben kimseye bir şey söylemedim.
Bu Ayşe'nin bir süre sesini kapamasını sağlar. Emine! Emine!
Buyurun Handan Hanım.
Akşam yalnız yemek yiyeceğim. Kızları başka bir akşam çağıracağım.
Ama Handan Hanım ben bir sürü yemek yapmıştım.
Ay ben ne yapayım Emine? Git kediye köpeğe falan ver. Beni rahat bırak. Biraz dinleneceğim.
Tamam, bir şeye ihtiyacınız olursa seslenirsiniz.
Emine git. Yok bu işin sonu kötü olacak. Selda da ben de elimizde ne varsa kaybedeceğiz.
Akşama geliyorsun değil mi? Yoksa Özlem'den izin mi alman gerekiyor?
Yani ne izin alması? Gelirim tabii ki.
Yani açıkçası benim de evden biraz uzak olmam gerek.
Evden mi yoksa Nesrin'den mi?
Aslında her ikisinden de. Kendimi tanıyamaz oldum Hasan. Onu her gördüğümde çevremdeki birilerinin bir şeyden şüphelenmesinden o kadar çok çekiniyorum ki. Özellikle de kızların.
Ya hep senin duygularından bahsediyoruz. Peki Nesrin? Onun sana karşı olan duyguları ne?
Bana karşı bir şeyler hissettiğini söyledi. Babasından sonra onu koruyup kollayan tek kişi benim biliyorsun. O yüzden bana kendisini yakın hissediyor. Ama bence duygularını yanlış değerlendiriyor Hasan.
Bence Nesrin öyle duygularını yanlış değerlendirecek bir kıza benzemiyor Kerim.
Gel.
Kusura bakmayın bölüyorum ama.
Gel Ali gel. Biz de Hasan abinin akşam için konuşuyorduk.
Merhaba Hasan abi.
Merhaba Ali.
Amca şantiyede eleman eksiği varmış. Müştemilatta çalışanlardan birkaçını oraya çektim. Birkaç güne geri dönerler.
Olur. Duyduğum kadarıyla zaten gayet iyi gidiyormuş inşaat. O yüzden ara, şantiyeye dönsünler.
Görüşürüz abi. Görüşürüz.
Benim avukatım gelecekti. Şu boşanma davasıyla ilgili imzalamam gereken birkaç evrak vardı. Onları imzalayacağım. Görüşürüz Kerim.
Görüşürüz Hasan.
Bence Nesrin öyle duygularını yanlış değerlendirecek bir kıza benzemiyor Kerim.
Bu kadınlar beni oyalıyorlar. Kerim'e para falan ödetecekleri yok bunların.
Şirkete gidip korkutalım abi.
Ulan danışmadan öteye bir adım bile attırmazlar. Aptal aptal konuşma be.
O zaman şirketi ara abi. Evin önünde sorun çıkıyor biliyorsun.
Bak bakalım internetten şirketin numarasına. Vardır orada şirketin numarası. Böylece Fatma Hanım da benim ne kadar ciddi olduğumu anlar. Bu işin peşini bırakmayacağımı iyice kafasına sokar.
Efendim? Akif mi? Tamam bağlayın. Ne istiyorsun?
Merhaba Kerim Bey. Bana olan borcunuzu hatırlatmak istedim de.
Sana beş kuruş para vermeyeceğimi söylemiştim.
Vay. Demek öyle. Ben de o zaman sorunumu Nesrin'le çözerim. Nasıl olsa bir gün karşılaşacağız kendisiyle.
Bana bak serseri. Sen kendini ne zannediyorsun he? Mahallendeki heriflerden biri mi sandın beni sen? Aşağılık pislik.
Adama bak. Tehdit ediyor beni. Allah Allah!
Ya ne kalacak yerim var ne de param var. Yok mu bugünlerde bir iş? Çok zor durumdayım.
Silahı getirdin mi Azım?
Bak, silah Ayşe'de. Bunu biliyorum. Bir yere götürüp vereceği yok. Sırf beni korkutmak için elinde tutuyor. Ama eninde sonunda alacağım onun elinden.
Patronla konuşayım. Söz vermiyorum.
Yarın eşyalarını toplayıp şantiyeye gitsinler. Tamam. Tamam. Amca?
Bu Akif denilen herif beni arayıp resmen tehdit etti.
Bu herif eceline mi susamış?
Bu iş iyice çığırından çıktı Ali. Sözde Nesrin'i kaçıracakmış.
Yarın bu işi bitiriyorum amca.
Yarın ben de seninle geliyorum Ali. Bu işi beraber bitireceğiz. Tamam mı?
Nasıl istersen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.